Kim bey tembel durmaz.
Yani benim hayallerim bir tek seninle ge- gerçek olabilir.
Yazsan olmuyor, yazmasan olmaz.
Ya ben istiyorum ki beni, benim yani
Kaleme tedbir, hamaklık durmaz.
sabahları gözümü sana açayım istiyorum.
Şikayetim var cümle yasaktan.
Akşamları
Dillerini hakim bey bağlasan durmaz.
gözümü seninle beraber kapatayım istiyorum.
Gelsin jandarma, polis karakoldan.
Hayatımdaki bütün yollar sana çıksın.
Fikrim firarda,
Gecem sen ol istiyorum, gündüzüm sen ol istiyorum.
sığmaz eyvah. Mahpusa sığmaz eyvah.
Aldığım nefes sen ol istiyorum. Bizim yazımız beraber yazıldı.
Yerle yeksan olurum.
Ne yazıldıysa da birlikte yaşayalım ömrümüzün sonuna kadar.
Olur şahım devri devranda. Kanun üstüne kanun yapsalar, söz uçar yazı iki cihanda eyvah.
Yani ben böyle düşünüyorum yani. Bilmiyorum sen